Konuda siz bunları aynısını yapıyorsunuz. Onun için Cemil Tugay'ın böyle bir makamı hak etmediğini ve demokrasiye inanmayan ama demokrasinin şartlarıyla orada seçilmiş bir kişi olarak istifa etmesi gerektiğini ben özellikle kamuoyuna medya aracılığıyla duyurmuş oldum.
Bir daha diyoruz. Peki siz olayı yani bir şekilde duydunuz ya da anlatılanlardan mı biliyorsunuz, yoksa olayı araştırdınız mı aynı şekilde?
Araştırdım.
Araştırdınız.
Hasan Tahsin Bey'in kendisinden de görüştüm. Çünkü bu tür mağduriyetler yaşandığı zaman HasanTahsin bir gazeteci veya İzmir kamuoyunun tanıdığı bir isim olmasa da biz bu kişilere özellikle ulaşıp temas edip işin iç yüzünü öğrenmeye çalışıyoruz. İşin iç yüzünü öğrenirsek, hazmedip ne söyleyeceğimizi düşünürsek ona göre hareket ediyoruz.
Peki belediye tarafından hiç görüştünüz mü? Yani neden böyle bir uygulama yapıldı veya nasıl yapıldı falan, o tarafına baktınız mı?
Ercan Bey, şimdi orada herhangi bir bürokrat bunun iş akdini feshettiği zaman oradaki bürokratın size yorum yapma hakkı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hayır hayır, öyle değil mi?
Belediye başkanı karar veriyor, atıyor.
Hayır, belediye başkanı yapar ama işte bir neden gösterilmiştir mutlaka. Yani ben şimdi de tam bilmiyorum. Hani şey için sormuyorum. Ben şunun için anlamak için söylüyorum. Şimdi işin öyle olduğunu biz de zaten biliyoruz.
Tabii.
Biz de inanıyoruz.
Tabii ki.
Ya da biz de öyle düşünüyoruz. Çünkü dediğiniz gibi de yani şey olarak yani HasanTahsin hem zaten burada hani ya o değil, bizim 30 yıllık benim dostumdur. Hani arkadaşımdır zaten.
Tabii ki mutlaka.
Ayrıca çok da meslektaşım, çok da severim.
Meslektaşınız.
Ben işin hani öbür kısmında ben bilmediğim için hani nedeni siz hani araştırdınız mı o anlamda soruyorum. Ha bu arada her ne kadar başkan atsa da o bürokratlar yeri geldiğinde hani benden duymadın diye konuşurlar yani. Bu işler böyledir.
Tabii yani ben tekrar belediyeyi dava ettiklerini de biliyorum. Çıkan hanımefendinin. Ama yani bir şeyi de çok iyi biliyorum ki hanımefendi sicili bozuk bir kişi değil. Aldığı herhangi bir cezadan dolayı işten çıkartılıyor değil.
Yok hayır.